Şimdi sizlere gerilim ile akım şiddeti arasındaki ilişkiden bahsedeceğim arkadaşlar. Önce akımdan bahsedelim. Akım yüklerin enerjilerinin aktarmasıyla oluşur arkadaşlar. Yüklerin enerjilerini aktarmasıyla oluşur. Bir elektrik devresinin herhangi bir noktasından bir saniyede geçen yük miktarına akım şiddeti diyoruz. Birimi amperdir. A harfiyle gösterilir ve akım şiddeti ampermetre ile ölçülür arkadaşlar. Ampermetre devrenin akımını ölçtüğü için devreye seri bağlanır. Ve arkadaşlar bakınız şurası önemli. Ampermetrenin direnci çok çok küçüktür arkadaşlar. Gerilimden bahsedecek olursak pillerin uçları arasındaki enerji farkına gerilim diyoruz. Pillerin uçları arasındaki enerji farkına gerilim diyoruz. Gerilim üreticinin iki ucu arasındaki akım oluşmasına neden olan enerji farkının bir göstergesidir. Birimi volttur. V sembolüyle gösterilir ve voltmetre ile ölçülür arkadaşlar. Yandaki devrede görüldüğü gibi voltmetre sisteme paralel bağlanır. Sebebi direnci çok çok büyüktür arkadaşlar. Şimdi bu kurallar göz önünde bulundurduğu zaman bize burada 4 tane devre vermiş ve bize şunu soruyor arkadaşlar. Hangilerinde lamba ışık verir bunu soruyor. Şimdi buraya baktığımızda voltmetre sisteme nasıl bağlanmış? Sisteme voltmetre seri bağlanmış, ampermetre paralel bağlanmış. Kuralımız neydi? Tam tersiydi. Ampermetre seri, voltmetre ne bağlanacak arkadaşlar? Paralel bağlanacak. O yüzden burada ampul ışık vermiyor. Burada hem ampermetre hem de voltmetre sisteme seri bağlandığı için burada da ışık vermez. Burada arkadaşlar hem voltmetre hem de ampermetre sisteme paralel bağlandığı için ışık yanmaz. Burada ampermetre sisteme paralel, voltmetre de seri bağlı olduğu için burada ışık verir arkadaşlar. Şimdi gerilim ile akım arasındaki ilişkiyi anlamak için 3 tane örnek vermiş bize. Birinci örneğimizde voltmetre, ampermetre bağlanması gerektiği gibi bağlanmış. 2 ve 3'te de bağlanması gerektiği gibi bağlanmış. Ancak buradaki fark nedir? Buradaki fark pil sayısı. Pil sayısı arttıkça arkadaşlar bakınız gerilim de arttığı için voltmetre sayısı da artıyor. Ancak bunun akıma ya da dirence etkisi nedir? Bir bunları inceleyelim sizlerle beraber. Şekil 1'deki elektrik devresinde şekil 2 ve şekil 3'te görüldüğü gibi pil sayısı artırarak amperden geçen akım değerleri okunuyormuş. Şimdi arkadaşlar burada devreye Ohm yasası giriyor. Ohm.
Ordu, Hatay, Manisa. Ohm yasası bize diyor ki arkadaşlar, gerilim akım şiddetine, gerilimin akım şiddetine oranı sabittir. Gerilimin akım şiddetine oranı sabittir. Yani gerilim arttıkça akım da artıyor. Görüyorsunuz. Ancak oran hep sabit çıkıyor. Peki bu oran bize neyi veriyor? Bu oran bize direnci veriyor arkadaşlar. Yani biz direnci bulmak istiyorsak gerilimi akıma bölüyoruz ve direnci elde ediyoruz. Bakınız birinci devredeki gerilim 2 amper. Şöyle bir bakalım. 2 amper. Akım pardon 2 volt. Akım 1 amper. Peki direnç yine 2 çıkıyor. İkinci devreye baktığımızda arkadaşlar gerilim 4 volt, akım 2 katı 2 amper ve yine direnç 2 ohm çıkıyor arkadaşlar. Üçüncü devreye baktığımızda pil sayısı 3 tane. Gerilim 6 volt. Gerilim 6 volt. Akım 3 amper. Yine direnç kaç çıkıyor arkadaşlar? 2 çıkıyor. Yani tablosuna inceleyecek olursak bakınız. Gerilim 2 volt iken akım 1 amper. Gerilim 4 volt iken akım 2 amper. Gerilim 6 volt iken akım 3 amper olduğundan dolayı direnç hep sabit çıkıyor. Direncin birimi ohm'dur arkadaşlar. Sembolü atlanla benzer biraz. Ohm eşittir volt bölü amperdir. Bu ilişkiye Ohm kanunu denir. Tablodaki gerilim akım değerleriyle aşağıdaki grafik çizilebilir arkadaşlar. Yani özetle formülümüz, yani formül vermek istemiyorum ama özetimiz direnç eşittir gerilim bölü akımdır. Ve şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki değerleri yerine yazdığımızda direnç her zaman 2 ohm çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi etkinlik ve soru kısmına geçtik. Öncelikle beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi sizlere videoyu bitirmeden önce bu konuyla ilgili bahsetmek istediğim birkaç şey var. Soru çözümlerinde bizim hayat kurtarıcı şeylerimiz 1. Seri bağlı ampullerde ampul sayısı arttıkça ne oluyordu arkadaşlar? Parlaklık azalıyordu. Yani direnç arttığı için parlaklık, akım azalıyor ve parlaklıkta ne oluyor arkadaşlar? Azalıyordu. Paralel bağlı ampullerde ampul sayısı arttıkça parlaklık değişmiyor. Ancak enerji, pil daha fazla enerji harcadığı için pilin ömrü azalıyor arkadaşlar.
Paralel bağlı devrelerde direnç büyük olduğu koldan az akım geçiyordu. Paralel bağlı devrelerde direncin büyük olduğu koldan daha az akım geçiyordu. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bilgi Yolu konu anlatım ve soru bankasında sorularınızı, etkinliklerinizi yapıyorsunuz. Takıldığınız yerde, tıkandığınız yerde WhatsApp'tan benimle iletişime geçerek size yardımcı olurum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.